Bir basit yumruklama Türkiye'nin neresinde geçmişinde hiçbir sabıkası olmayan basit müessir fiil, geçmişinde sabıkası olmayan, adresi belli yirmi iki, yirmi bir, yirmi iki yaşındaki bir genci nerede tutuklamışlar? Bırakın genci, basit müessir fiilden hangi sabıkasızı tutuklamışlar? Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, darbe komutanının yaveri Yılmaz Tunç bir açıklasın bakalım. Dedik ki yumruğun karşısındayız ama Ege'nin tutuklanmasının da karşısındayız. Babası dedi ki Ege dört üzerinden üç buçuk not ortalamalı, pırıl pırıl bir çocuktur. Hiç böyle bir şey olmaz. Nasıl oldu biz de anlamadık. Sonra Ege'nin savunmasını okuduk. Pişman olmuş, üzgün olduğunu dile getirmiş. İlave yaşananların üstüne üzüntülerini dile getirmiş. Ama tutup cezaevine koydular Ege'yi. Arkadaşımız gitti ziyaret etti. İlk sözü şu oldu. Genel başkanımızın selamı var. Yumruk yanlış ama senin burada tutulman da yanlış. Biz yumruğu savunmayız ama yumruk Türkiye'nin dört bir yanında seksen bir ilde bin ilçede her gün binlerce basit müessir fiil al ifadesini yolla. Tutup savcıya götürsen niye getirdiniz bana diyeceği bir hususta bir gencecik çocuk okulundan ailesinden koparılıyorsa orada başka bir husumet, başka bir mesaj var. Bunu da görmemezlik etmedik, etmeyeceğiz. Bundan sonraki süreçte geçen son basın toplantımızda, son grup toplantımızda açıkça söylemiştik. Artık yeter. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak gencecik evlatlarımızın nasıl tedbirsizlikler, hatalar biz söylerken köpürüyorlardı. Şimdi soruşturma açıldı. Cumhurbaşkanının ifadelerinden belli ki dile getirdiğimiz sorular son derece hakkı. Gencecik evlatlarımızın şehit edilmesinde at imzayı geç kenara sorgulama diyorlar ya, biz ona artık yeter dedik o gün. Milletin yolundan değil, kendi çıkarlarının yolundan yürüyenlere artık yeter dedik. Vatandaşı yoksulluğa mahkum edip sürekli kendi sevrelerini zenginleştirenlere artık yeter dedik. Devletin temel niteliklerinden olan hukuk devletini ayaklar altına alanlara artık yeter dedik. Seçilmiş bir milletvekilini salmayan, bırakmayan Anayasa Mahkemesi kararına rağmen dediğim dedik, aldığım talimat budur, başkasını tanımam diyenlere yeter dedik. Ve artık İster Gezi'den, ister attığı tweetten, ister Furkan gibi aleni mahkeme tutanaklarını, aleni mahkeme tutanaklarını haberleştirmekten dolayı saray rejiminin esir tuttuğu herkesin durumuna artık yeter dedik. Bundan sonra da artık yeter demeye cevap, devam edeceğiz. Ve sahip çıkıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak halkımızın birlik ve beraberliğine sahip çıkıyoruz. Anayasal düzen içinde bir hukuk devleti olarak var olma inancına sahip çıkıyoruz. Demokrasiye, adalete, hep birlikte refah ve huzura, bu ülkenin refah ve huzur içinde zenginleşme umuduna sahip çıkıyoruz. Halkın iradesine, meclis iradesine sahip çıkıyoruz. Sözün özü, biz demokrasiye, biz memlekete, biz Hatay'a, biz Türkiye'ye, biz bu ülkenin geleceğine sahip çıkıyoruz. Ve bu ülkenin geleceğine sahip çıkmak için bundan sonra atacağımız adımları sizlerle paylaşmak isterim. Birincisi, Anayasanın yüz elli üçüncü maddesi açıktır. Anayasa Mahkemesi kararları yasama, yürütme, yargı organlarının irade makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamamak, anayasayı fiili olarak askıya almaya teşebbüs etmek, anayasal düzene karşı bir kalkışmadır. Bu sebeple anayasal düzene karşı işlenen suçla mücadele etmeleri için hukuki ve siyasi hiçbir adımdan kaçınmayacağız. İlk olarak Cumhuriyet Halk Partisi tüzel kişiliği olarak bu suçu işleyen İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi üyeleri hakkında Hakimler Savcılar Kurulu'na, Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin ilgili üyeleri hakkında Yargıtay'ın birinci basamak kuruluna kurumsal başvurularımızı yapıyoruz. Yargıtay birinci basamak Başkanlık Kurulu, birinci Başkanlık Kurulu'nun görevden el çektirme, bu beş hakim için görevden el çektirme kararını bir an önce almalarının kendi anayasal görevleri olduğunu hatırlatıyoruz. Ayrıca Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına bu kararı bu şekilde beş hakimin uygulamasının Yargıtay'daki ilgili dairedeki diğer on üç hakim ve Yargıtay'da görev yapan tüm hakimler açısından bir suçta ortaklaşma zarureti gibi algılatılıp bunun bir Yargıtay kararı olarak dayatılması bu hukuk insanlarının her birinin mesleki geleceklerine ve onurlarına lekedir. Bu yüzden cımbızla Üçüncü daireden çekilen bu beş cellatın bu kararlarına diğer on üç hakimin iştirak etmediğini biliyoruz. Ve Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığını bu kararı görüşülmek üzere Ceza Genel Kurulu'na götürmeye davet ediyoruz. Götürün Yargıtay Ceza Genel Kurulu'na, çıkalım bakalım oradan. Anayasa Mahkemesi kararı uygulanır mı, uygulanmaz mı? Bu ayıba, bu rezalete, bu hukuk tanımazlığa, bu saraydan cesaretle adalet cellatlığına Yargıtay'ın bütün üyelerinin ortak edilmesini asla kabul etmiyoruz ve Ceza Genel Kurulu'nun bu dosyayı görüşmesini. Evet, ilk örnek mi? Bu yol hep açık ama böyle bir hukuk tanımazlığa ilk kez birileri başvuruyor. Nerede itiraz edilecek? İşte Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı itiraz edecek. Neresi karara bağlayacak? Yargıtay Genel Kurulu karara bağlayacak. Yapın bakalım, güveniyorsanız kendinize Yargıtay Genel Kurulu çıksın, bu karar hukukidir desin, anayasaya uygundur desin. Beş tane, üçü saraydan, ikisi ortağından talimatlandırılmış beş tane celladın hukuku katletmesine, geleceğimizi karartmasına sessiz kalmayacağız. Ayrıca elimde tüm muhalefet partilerinin toplandığında katılacaklarını bildirdikleri Cumhuriyet Halk Partisi ve Gelecek Partisi, Saadet Partisi, Türkiye İşçi Partisi, Demokrat Parti tarafından imzalanan, Deva Partisi tarafından imzalanan, İyi Parti ve DEM tarafından da toplandığında oturuma katılacakları ifade edilen dokuz Ocak iki bin yirmi dört Salı günü saat on beşte Genel Kurulu olağanüstü toplantıya çağırdığımız başvurumuz burada. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kendi iradesine karşı yapılan bu darbe girişimi için önümüzdeki salı günü saat on beşte olağanüstü toplantıya çağırıyoruz. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi olarak toplumda, sivil toplumda bu darbe girişimine karşı hangi demokratik çağrı varsa o demokratik çağrılara en yürekten katkıyı, katılımı sağlayacağımızı ifade ediyoruz. Ve gelecek hafta on dört Ocak Pazar günü geleceğimize sahip çıkıyoruz diyeceğimiz, Demokrasiye sahip çıkacağımız, anayasaya sahip çıkacağımız, geleceğimize, emeğimize, ekmeğimize, ülkemize, vatanımıza sahip çıkacağımız büyük miting için on dört Ocak Pazar günü saat on üçte tüm vatandaşlarımızı, tüm siyasi partileri, tüm meslek örgütlerini, tüm sivil toplum örgütlerini ve bu ülkenin bu ülkenin geleceğine sahip çıkmak isteyen her ferdini, bilhassa gençlerini Tandoğan Meydanı'nda saat on üçte geleceğimize, adalete, hukuka ve ülkemize sahip çıkan mitingimize davet ediyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.